Banu! Sen... Ulan bu nasıl? Komplo mu kurdunuz bana?
Özgürüm. Haberlerde görünce atladım geldim. Parmakla gösterdiler.
Sen içerideydin.
Hı, iyi halden saldılar.
Öyle şey olur mu kız? Caydırıcılığı kalmaz.
Özgürüm.
Sus kız. Sakın tek kelime etme. Sevgili ailem, size anlatacaklarım var. Ondan değil benden duyun.
Ya kadının söylemesine bir saniye kaldı. Şimdi mi aklın başına geldi? Yemezler. Bırak o söylesin.
Sen sus kız.
O söylesin, bırak söylesin.
Sus kız.
Söylesin.
Baba, gerçekleri benden duy.
Baba mı? Senin baban mı var Özgür?
Allah Allah. Babasız nasıl olacak ki lan? Oğlum sen kendini tanıtırken ben peygamberim falan mı diyorsun lan millete? Haşa.
Haşa ya.
Babam doğumda öldü demiştin.
Doğumda ölen baba. Benim başıma doğumhanede ne gelmiş olabilir ya?